Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, koca tarla toz duman içindeymiş. Öküz inek tepişmiş, eşek bunlara yetişmiş. Eşeğin bir sazı var, kuyruğuyla hep çalar. O çalar kedi söyler, bıyığında kuş öter. Kedi bıyığını burunca, kuş da uçmuş boyunca. Kaçan giden yerinde, kaçamayan dizinin dibindeymiş. Hazır dizimin dibindeyken size bir masal anlatayım. Çok eski bir zamanda, yüksek yüksek dağların deniz gibi uzanan ormanlarla buluştuğu bir diyarda, kapkara nehrin kenarında köpük köpük kovuklara kurulmuş bir memleket varmış. Bu memleketin de adil, merhametli, herkes tarafından sevilen, adı Kara Kağan olsa da kendisi, işleri akça pakça bir hükümdar yaşarmış. Toprakları bereketli, insanları mutlu bu diyarda bizim Kara Kağan'ın bir derdi varmış ki hiç evladı olmazmış. Severek evlendiği, gözünün içine bakınca yıldızları gördüğü eşiyle beraber birbirlerine yoldaş yaşarlarmış. Ömür böyle sürüp giderken, masal bu ya, günün birinde eşi ona bir bebek beklediklerini söylemiş. Bu yaşta ikisi birden çokça düşünseler de Allah'ın verdiğine şükretmişler ve günü güne eklemişler. Biz bu sözü söyleyene dek zaman akmış gitmiş ve Kara Kağan'ın yıllardır hasretini çektiği bir evlat dünyaya gelmiş. Bir oğlu olmuş Kara Kağan'ın. Öyle sevinmiş, öyle sevinmiş ki eşine çokça teşekkürler etmiş, hediyeler vermiş ve demiş gideyim, avlanayım, kuşlanayım, taze etler getireyim, sen de beslen, evladımız da. Çıkmış gitmiş ava, ormanın derinliklerine en taze etleri bulmak için, o etlerin kürklerinden yatak yapmak için yollara dökülmüş. Avlanmış, kuşlanmış, tekrar sevdiceğinin yanına dönerken sesler duymuş. İnsanların çığlıklarını, bağırtılarını, belli ki bir şeyler oluyor. Atını sürüvermiş oraya, sürse bir de ne görsün. Bir halk toplanmış, ortalarında bir deli tay, ellerinde mızraklar, Sopalar peşindeler. Durun demiş Kara Kağan. Bu sesi duyan herkes olduğu yerde durmuş. Siz ne yapıyorsunuz şuncacık ata? Demişler Kağan'ım, sen bakma onun şuncacık olduğuna. Hepimizi telef etti. Yerinde durmaz. Anasıyla tepişmez. Bizim bütün hayvanlarımızı kafasıyla, ayağıyla sağa sola fırlatır. Bunun hakkından gelmezsek çok çekeriz. Salın gitsin demiş. O da benim evladım gibidir. Daha yeni doğmuş. Bırakın gitsin. Adı Akçabdar'dır. Hürriyeti bendendir. Ve Kağan'ın emrini dinleyip Akçabdar adını verdikleri bu tayı salmışlar ormana. Kağan hızla varmış eşinin yanına. Varsa bir de ne görsün. O kısacık zannettiği zamanda oğlu almış, ayaklanmış bile. Kürklerden yataklar yapmışlar, etlerden en tazelerini hem eşine hem evladına yedirmişler. Ve bu esnada Kağan'ın eşi bir müjde daha vermiş. Hikmetinden sual olunmaz bey demiş. Bize bir evlat daha geliyor. Kağan bu müjdeyle de günü güne eklerken bakmış ki bu oğlanın beşiğe döşeğe sığacak hali yok. Hanım demiş, ben tekrar giderim. Dokuz dallı kayın ağacından getirmem, yatak yapmam lazım. Dokuz ayrı hayvanın tüyünden getirip giysi yapmak lazım. Bu er hiçbir yere sığmaz. Tekrar ormana düşmüş yolu ve dokuz dallı kayın ağacının gövdesinden kurumuşundan bulmuş, dokuz ayrı hayvanın hem etini hem tüyünü postunu getirmiş. Geldiğinde bir de ne görsün? Oğlu neredeyse boyuna erişmiş ve bir de eşinin kucağında güzeller güzeli bir kız çocuğu. Emir vermiş Kağan, sağa sola mektup salmış, toy kurulsun demiş. Çocuklarıma ad verilsin. Her kim ki iyi ad versin, hediyesi bizden. Her kim ki kötü ad versin, e ona göre yine hediyesi bizden. Ve bu emir üzerine uzaklara mektuplar salınmış, yakındakilere hemen elçiler gönderilmiş ve yedi gün yedi gece boyunca büyük bir toy düzenlenmiş. Yedinci günün güneşinin elini eteğini çekmek üzere olduğu obada henüz Kağan'ın oğluna da kızına da hiç kimse bir isim bulamamış. Güneş dağların arkasından saçlarını sürüyerek inerken uzaktan at desen at üzülür, eşek desen tepinir. Bir hayvanın üstünde bir kocamış adam, ardında yayan yapıldak yürüyen ondan daha kocamış bir kadın gele durmuşlar ziyafete.
Gelirlermiş ama herkes onları görür görmez başlamış kendi arasında konuşmaya. Kadının örgü örgü saçlarına dolanan çalıdan çırpıdan, ayaklarındaki yarıklara girmiş olan pislikten ve ne cüretle Kağan'ın huzuruna gelmiş olduklarından bahsetmiş hepsi. Kadın yaklaşmış, yaklaşmış. İzin olursa demiş, çocuklarına isimlerini ben vermek isterim. Bir anda susmuş herkes. Kağan görgülü adammış. Öyle buyurmuş. Her kim ki ad verecek. Buyurasın demiş. Almış oğlanı gözünün önüne. Artık kucağa alınmaz. Oğul demiş, yiğit olasın, merhametli olasın. Senin adın Ak Tunike olsun ki güneş gibi doğasın. Pek hoşuna gitmiş Kara Kağan'ın. Hediyeleri verivermiş oracıkta. Ya demiş Kağan'ım, yürüsün diye senin adın bir oğul vermiş Tanrı sana. Gör ki bu oğlun da adını koyan, onu doğuran gibi bir kadın demiş ve dönüp bütün misafirlerin gözünün içine bakmış. Sonra henüz kundaktaki kızı almış kucağına. Bahtın demiş, ay gibi aydınlık olsun. Yurdun güzel olsun, senin de adın Akçap olsun. Gün geceye erdiğinde çocukların isimleri yerleşmiş, konuklar uğurlanmış ve hayat devam etmiş. At ayağı çevik, ozan dili çabuk olur derler. Bizim Aktünüke olmuş mu sana yiğit, boylu poslu bir delikanlı? Ve bir gün annesiyle babası gece yattıktan sonra varmış gitmiş mutfağa, babasının yediklerinden içtiklerinden o da yemiş. Ertesi sabah kalkmış, babası gibi olduğuna dair hiçbir iz yok. Anasına sormuş, babam ne yiyorsa onu yedim, babam ne içiyorsa onu içtim. Neden ben değişmezim? Gülmüş annesi, vakti var diye. Bir gece, iki gece derken Aktünüke üçüncü gece anasıyla göz göze gelmiş ve çıkmış gitmiş çadırdan hiçbir şey söylemeden. Anası durduramamış bile oğlunu. Durduramazmış da zaten. Aktünüke ortadan kaybolmuş. Peşine atlılar göndermişler. Peşine haberciler göndermişler ama ne izini bulabilmişler ne de tozunu. Yıllar sonra sahip oldukları ilk evlatları ellerinin arasından öylece çekip gitmiş. Ayın karanlığa vardığı gecelermiş. Gölge yok, her şey karanlık. Ve son gece ayın yeniden doğmaya başladığı o ilk ışıklarda ince hilal çizgisinde Artık oğullarından hiçbir haber alamayacaklarını anlayan karı koca çadırın önüne çökmüş de el ele tutuşmuş bahtlarına yanarlarmış. Tam o sırada kara orman titremeye başlamış. Kapkara bir gölge yayılmaya başlamış etrafa. Toz, yer gök inlemiş sanki. Ve uzaklardan bir atlı görünmüş. Yaklaştıkça yaklaşmış, yaklaştıkça yaklaşmış. Kara Kağan ansızın ortaya çıkan bu misafiri karşılamak için ayağa kalkmış, adetmiş, misafirin atı bağlanırmış. Gel gör ki yaklaştıkça altındaki ak attan atlayan kendi oğulları Aktünike'ymiş. Baba demiş, çocuk olaydım atımı sen bağlardın ama ben artık er kişiyim, ben bağlarım atımı. Babası pek gururlanmış, pek gönenmiş, atına da şöyle bir bakmış ve o atı tanımış, oğluyla beraber doğan Akçavdar. Oğlu anasının yanına doğru yürürken gururla seyretmiş evladını. Konuşmuşlar, halleşmişler, kaç gündür neredeydi, ne yedi, ne içti anlatıp dururken Aktünike demiş ki, ana, baba, ben gayrı yüreğime düşecek ateşin peşinden gitmek isterim. Bugünün geleceğini bilirmiş, iki kocamış. Onu durduramayacaklarını da bilirlermiş. Ne edeceksin diye sormuşlar. Gidip sevdiğimi bulacağım. Emin misin demiş babası. Bulabilecek misin? Baba demiş, sen nasıl ki anamın gözlerinde yıldız görüp evlenmişsin, ben de o yıldızı göreceğim, sevdiğimi bulmaya giderim. Ve dolunayın altında atlamış atına, düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, altı ay bir güz gitmiş. Sap sarı çölün ortasındaki sarı sarı saksanları görmüş. Boz çölün ortasındaki boz boz dikenleri görmüş. Rüzgarı geçmiş, yağmuru geçmiş, ardında hiç kimselerin gölgesi bile görülmemiş. Elini atsa saçın örgüsüne, başını çevirse kendi gölgesine değer olmuş. Vara vara altın bir diyara varmış. Bu diyarda en yüksek tepeye çıkmış, hem atını dinlendirmiş hem de aşağıdaki karmaşayı izler olmuş. O bir dağın sırtında aşağı izlerken aşağıdan da onun gölgesine bakan altın Kağan'la eşi varmış. İkisi birden umutlanmışlar. Çünkü bir süredir bu topraklarda Şakşulan ve Barçıkara denen iki eşkıya mala, cana kasteder olmuş. Kim ki hatun demiş, bu gelen in midir, cin midir? Belki de müjdelidir, kutludur. Kim bilir, belki de bizi bu beladan kurtaracak olandır. Yine de gün görmüş, haller bilmiş olan bu Kağan, Hayatını hala sağ salim geçirmekte olan halkına haber göndermiş ki göç vaktidir diye. Onlar burada bunları konuşup tedbir ala dursun, bizim Aktünike olanları bitenleri izlemiş ve atını dolu dizgin sürmüş karmaşanın ortasına. Bu eşkıyanın karşısına çıkmış. Kanlı bir savaş başlamış, yer yerinden oynamış. Yedi gün yedi gece sürmüş savaş. Yerin altı inilemiş, yerin üstü inilemiş. Şakşulanı bir çırpıda yedinci günün sonunda yere sermiş Aktünike. Bunu gören öbür arkadaşı yalvarmış, yakarmış, af dilemiş ama Aktünike demiş, merhamet edip affedersem bilirim ki daha beterini yaparsınız. Ne halin varsa gör. Onu da oracıkta yere sermiş. Aktünike bu iki eşkıyanın canını okumuş ya, bu haber rüzgarlarla, yağmurlarla, güneşle yayılmış dört bir yana. Ve diyarın kağanı yemeğe davet etmiş Aktünike'yi. Teşekkürler etmişler, ikramlarda bulunmuşlar. Aktünike görgülü delikanlı sofranın ucunda sorulana yanıt vermiş, ikramdan yemiş. Gel gör ki o ana dek kendini kontrol edebilen Aktünike Altın Kağan'ın kızını görünce dili tutulmuş. Gözünde gördüğü yıldızlar aradığı yıldızlarmış. Altın Kağan tanıştırmış, biricik kızım Aktane demiş. Eğer rızan olursa ve kızımın da rızası olursa bize bu yiğitliği yapan Bahadır'a kızımı gelin vermek isterim. Aktünike pek kıvanç duymuş bu durumdan. Dualar etmiş, Aktane'nin de gönlü kendine düşsün diye. Tanışmışlar, sohbet etmişler ve Aktane babasına razı olduğunu söylemiş. Toy kurulmuş, düğün dernek, herkes toplanmış. Evlenmişler. Lakin Aktünike'nin yüreğinde bir ince sızı. Anasıyla babasıyla eşini tanıştırmak istermiş. Açmış durumu Kağan'a. Demiş yurdum şuradadır, babam şudur, bilirim demiş Altın Kağan. Ve ben isterim ki dünya gözüyle atamla anam eşimi görsünler. Olur demiş. Yalnız yolun uzak ve ben sana yeryüzündeki tek sermayemi veriyorum. Bahadırlarımdan en yiğitlerini de yanına al.
İtiraz etmemiş büyüğün sözüne Aktünike, sevdiceği Aktane ile birlikte biri Akçavdar'ın sırtında, diğeri kendi atında, yanında da yiğit üç bahadırla düşmüşler yola. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Tam obaya varacakken ormanın orta yerinde Aktane çivi gibi çakılmış kalmış. Aktünike çok şaşırmış buna. Dönmüş, yürü dersen yürüyeyim, kal dersen kalayım, öl dersen öleyim, de bana nedir bu halin? Yiğit demiş, içime hiç iyi şeyler doğmaz. Senin obanda hiçbir şey bıraktığın gibi değildir. Sen sen ol, bu halinle gitme obaya. Aktünike anlamış, bir şeyler eskisi gibi değil. Yanındaki bahadırlarla beraber tedbir almışlar, kılık değiştirmişler, atlarını da oracıkta bırakmışlar. Aktane'yle de anlaşmışlar. Üç gün, üç geceye kadar. Eğer haberleşemezlerse, eğer bir araya gelemezlerse Akçavdar'ın sırtında yanıma gelesin diye. Varmışlar. Yanındaki üç yiğitle beraber dilenci kılığında obaya. Obayı dikenler almış. Obadaki her çadır yama yama olmuş. Anasıyla babasının biricik otağının yerinde yerler eser olmuş. Onun yanında kara desen kara değil. Yeşilli, sarılı, artık gibi bir renkten başka bir çadır. Selam verip girmişler içeriye. Eşkıyanın biri bütün sevdiklerinin canına okumuş, malına dokunmuş. Kim olduğunu söylememiş Aktünike. Ne olup ne bittiğini anlamak için tedbirde kalmış. Dilenci olduklarından eşkıya bunları ciddiye bile almamış. Bir kenarda atmış önlerine yemek, sonra su getirin diye seslenmiş. İşte o an Aktünike'nin öldüğü, yer yarılıp yere düştüğü, güneşin kucağına savrulduğu bir anmış. Bu eşkıya anasıyla babasını kendine esir etmiş, hizmete koşar olmuş. Hiçbir şey dememiş Aktünike. Yatmak için izin istemişler, çıkmışlar çadırdan. Ve anasıyla atasının yattığı yere gitmişler. Anası epeydir görmediği oğlunu tanımamış ama gelen bu dilenci de bütün diğer dilencilerden farklı bir hal olduğunu da sezmiş. Deyin hele demişler dilenciler, ne oldu size? Anlatmışlar ne olup ne bittiğini. Aktünike'nin anasıyla atası dışında bir merak ettiği daha varmış. Peki demiş kız kardeşim, o nerede? Ana işte o an başlamış boncuk boncuk yaşlarını dökmeye. Bu eşkıyanın eline düşmemek için atlayıp atını ormana vardı.
Aktünüke oracıkta kılığını çıkarmış, anasının atasının elini öpmüş, durumu açıklamış. Ve kılıçlarını çektiği gibi çadırı basmışlar, eşkıyanın canına okumuşlar. Ama bu eşkıyanın geride de küçük çocukları varmış. Çocukların annesi aman etmiş, ben demiş Aktünüke, ben babamın oğluyum. Küçük Sabi'ye kıyar mıyım hiç? Belli olmaz. İtten ceylan da doğabilir. Varsın gitsin herkes kendi yoluna. Üçüncü gecenin sonunda obalarında görülen bu soysuzluğun hakkından gelmişler ama onları ormanın orta yerinde merakla bekleyen Aktane, Akçapların sırtında dayanamayıp görünmüş. Aktünüke anasıyla atasıyla tanıştırmış sevdiceğini. Gönenmişler, sarılmışlar, mutlu olmuşlar. Onlar eriyormuş ki muradına. Aktünüke ben demiş dönerim. Atlamış atına, varmış gitmiş ormana. Kız kardeşin adını seslemiş. Akçap, Akçap ses yok. Akçap, Akçap ses yok. O an hatırlamış Aktünüke. Küçükken birlikte söyledikleri şarkıyı. Ve vurmuş kopuzun teline. Çalabildiği kadar çalmış. Çünkü Aktünüke çalar, bizim Akçap söylermiş. İşte o gün aynı mucizeyi istemiş dağlardan. Aynı buluşma için dua etmiş göklere, yerlere. Ve o çaldıkça ormanda dalga dalga yayılan kopuzun sesine uzaklardan başka bir ses katılmış. Kökülünün başına üzüp ses kandı ne, Mönkü sulu Altay'dan Amzap yürze kandı yine. O sesle birlikte birbirine kavuşmuş kardeşler. Ve kardeşiyle ve eşiyle ve anasıyla atasıyla iyiye, güzele yaşamaya devam etmiş Aktünüke. Onlar ömüre devam etsin, biz burada muhabbeti sürdürelim. Gökten üç elma düşmüş. Biri bizim Aktünüke'nin başına, biri bu masalı dinleyenlere, biri de bu masalı dili döndüğünce anlatanlara gelmiş.